Sayın Vekilim, öncelikle daha önceki mektuplarımda sesim olduğunuz için size ve duyarlı vatandaşlarımıza teşekkür ederim. Eşimle tutukluluğumuz bir yıl bir ay oldu. yirmi beş Eylül iki bin yirmi dört tarihinde altı yıl üç aydan hüküm aldım. Cezam onandı. Hükümlüyüm. Tutukluluğumuzun bir yılı boyunca çocuğum Hakkari'deydi. Biz Samsun Bafra'da. Çocuğumu sadece iki kez görebildim. Beş gün önce sekiz yaşına girdi. Bu görüşümüzde çocuğum hiç konuşmadı. Sadece baktı. Onun için bir yabancıyım artık. Ailemden onu psikoloğa götürmelerini istedim. Psikolog travmasının uzun sürdüğünü ve bir dahaki aya ilaç tedavisine başlayacağını söylemiş. Bununla ilgili resmi evraklar mevcuttur. Sizden ricam, anne ve babası hapiste olan çocuklar için mecliste anneye hüküm erteleme sunabilir misiniz? Biliyorum buna yönelik çok uğraş ve çabalarınız oldu. Fakat çocuğum için bir kez daha sesim olur musunuz? Eğer benim çocuğum bu vatanın evladıysa, çocuğum için Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinden anne ve babası aynı anda hapiste bulunan çocuklar için anneye hüküm erteleme rica ediyorum. Saygılarımla.